Ya Rabbi sen dünyada da ahirette de bütün Müslümanların yardımcısı olasın inşallah.
Allah'ım senden başka bir büyük yoktur.
Allah'ım bu nimetleri verdiğin için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Allah'ım seni çok seviyorum.
Canım Allah'ım. Sen, sana inanıyoruz, sana sığınıyoruz, sana güveniyoruz, orucumuzu, namazımızı kılıyoruz. Herkese selamlar olsun.
Allah'ım sen bize yardım et. Kimse kötülük bir şey yapmasın.
Barış xêrê bide, ya tu vê xwînê vê qutnê ji nav miletê derxîne. Ya tu barış xêrê bide, tu va genca te bes va genca bê kuştin. Bes va genca bê kuştin. Em çi feqîrê, gusur mar joma ta mehemeyê.
Ya Rabbi seni çok seviyorum.
Allah'ım sen büyüksün, Allah'ım sen bizi koru.
Rabbi xwe dixwaze bariş çê bibe ev qetil û qutûr nav ometa Mihemed bê hilanîn û û pevr bira bi pevr bibi yek. Ez ew vê ez Xwedê dixwazim.
Sen beni, annemi, müminleri bağışla ve bizi cehennem azabından koru.
Allah'ım sen annemle babamı koru, bizi cehennemde koru, bile biz, bizi ben gör, bizi kötü insanlardan koru.
Ji bo Xwedê û Pêxember Xwedê Teala me û me ji îman û Kur'anê neke. Rebê alemê û cimlê û meta Pêxember gişî star û muhafeze bike çêle û çocuğê me ji tevî.
Yani Allah, Allah için, Allah için, Allah için. Yani her her yol ne, ne kadar rast olursa o kadar olur. Başka bir şey istemiyorum. Ha bu Ermenidir, ha bu Yezididir, ha bu Kürttür, ha bu Türktür, ha bu Arap'tır. Hepsi Allah'ın kuludur. Tamam mı? Allah için barış istiyoruz. Müslüman ceza çekmesin.
Allah'ım sen bu dünyadaki bütün Müslümanları koru. Seni seviyorum.
Allah'ım sen ümmet Muhammed'i hepsi affeyle ve hepsini bir tek çatı altında topla.
Allah'ım, Allah'ım sen bizi koru Allah'ım. En büyük sensin Allah'ım. Allah'ım bize barış eyle Allah'ım. Hadi Allah'ım en büyük sensin Allah'ım. Allah'ım bize yardım et. Müslümanları koru Allah'ım. Hadi Allah'ım. Amin.
Ya Rabbi ben aciz bir kulunum, beni affet. Sana sığınırım.
Ya Rabbi tüm ümmeti Muhammed'i Hazreti Kur'an adı altında birleştirmeyi nasip eyle. Seni seviyoruz Rabbim.
Ya Rabbim sen hamda layıksın, seni seviyoruz.
Allah'ım bizi din iman Kur'an'da etme, bizi aile kapıyı aç bize, bizi el ayağa düşürme, kimseye bizi muhtaç etme. Seni seviyorum ya Rabbi.
Alem, alemleri Rab ismiyle yaratıp terbiye eden Allah'a hamdolsun.
Allah'ım seni seviyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah-u Teala için ibadet ediyoruz. Ahir zamandayız. Dünya gelip geçicidir. Bugün varız, yarın yokuz. Allah samettir, tektir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım biz seni çok seviyoruz. Bizim de dualarımızı kabul et ya Rabbim. Günahlarımızı affet ya Rabbim. Amin. Allah'ım biz seni çok seviyoruz.
Rabbim seni çok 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 seviyorum. Allah'ım seni çok seviyorum. Annemi babamı çok seviyorum. Dedemi nenemi çok seviyorum. Tüm ailemi seviyorum.
Ya Rabbim seni, seni seviyorum. İnşallah ailem iyi olur. Seni seviyoruz.
Ya Rabbim belki hatalarım, kusurlarım var ama seni çok seviyorum.
Ya Rabbim sen hatalarımı, kusurlarımı affeyle, seni çok seviyoruz.
Allah'ım bizi sevdiklerimize bağışla ve bizi koru.
Bizi İslam fıtratında yarattığın için sana minnettarız ya Rabbi.
Allah'ım yaptığım günahları affet, seni çok seviyoruz. Ya Rabbim bize Hazreti Hamza gibi cesaretli, Hazreti Yusuf gibi güzel, Hazreti Muhammed gibi merhametli ya Rabbi.
Allah'ım gönlümüzü temiz kıl ki tüm Müslümanlara yardım edelim. Tüm Müslümanları koru. Allah'ım seni çok seviyorum.
Allah'ım sen benim ailemi ve bütün Müslüman halklarını cennete götür ve ailemi kötü yol, yolda götürme.
Allah'ım annem, babam, herkese uzun ömürler ver. Herkes iyi olsun. Kimsenin cennet, herkes cennete gitsin. Allah'ım sen bize bağışla. Şükürler olsun.